Türkiye'de yoksulluk var, alım gücü düşüyor, enflasyon var, Türk lirası değer kaybediyor. Peki ne yapılması lazım? Bu ekonomik buhrandan çıkmak için bu sistemden acilen vazgeçilmesi lazım. Bir defa denk bütçenin zorunlu hale getirilmesi, hiçbir kamu kuruluşunun Cumhurbaşkanlığı da dahil olmak üzere gelirinden fazla bir gidere sahip olmaması, bu denk bütçeyle borçlanmanın ortadan kaldırılmasıyla faiz giderlerinin azaltılması, İkinci yapılması gereken kamudaki israfın önüne geçilmesi. Üçüncüsü imtiyazlı holdinglere kaynak aktarılmasının durdurulması. Bunlar yap işlet devret projesi değil, bunlar ben yiyemedim sen ye projesidir. Bunların ortadan kaldırılması. Dördüncüsü de Yeniden Refah Partimizin ilk iş olarak ortaya koymuş olduğu Milli Kaynak Paketleri kitabımızda ifade ettiğimiz adımlar atılarak yıllık 150 milyar dolarlık bir kaynağın borçsuz, zamsız, vergisiz bir şekilde bulunması ve bütün bu saydığım dört adımla elde edilecek imkanla da üretim, istihdam ve ihracat odaklı bir ekonomiye geçilmesi lazım. Üretim, istihdam, ihracat olmadan borçtan kurtulamayız. Dış ticaret açığından kurtulamayız. Türk lirasının pul olmasının önüne geçemeyiz. İşsizliğe çare bulamayız. Fakirliğe çare bulamayız. Üretmek ve ihraç etmek bu işin anahtarıdır. Bunun için de kaynak gerekiyorsa işte bu kaynağın nereden bulunacağını da bu dört adımla ifade ediyorum. Bunu kim yapabilir? Bunu sadece Milli Görüş yapabilir diye her fırsatta haykırıyoruz.